Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nihat. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videodayız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'deyiz. Serimize devam ediyoruz. Ve yanımda İbo var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka, nasılsın?
İyi kanka, sen?
Ben deyim Allah'a şükür. Arkadaşlar şu anda şey atlayacağız. Nereye atlayalım?
Kanka bence mide ya.
Tamam. Ama canlandırmamız olmayacak neyse.
Mid daha güvenli. Arkadaşlar 3. videomuz. Hepsinde yapamadık. Yani videoda bir şeyler oldu yani. Bir de arkadaşlar bu serinin devam etmesini istiyorsanız yani istiyorsanız yorumlara yazın. Ve arkadaşlar ekiple mi video gelsin? İbo ile mi gelsin yoksa Osman'la mı gelsin? İbo bizim ekipten değil. Yani o hani nasıl diyeyim ya? Bonus yani, anladınız mı? Ekstra geliyor. M4 güzel. Ya abi ben yanımdaki şey sandım.
Sen misin?
Aynen karşı adama atladı. Şu karşı balkona. Oo.
Bizim burada da adam var. Ayak sesi aldım.
O oynamamız lazım ya.
Yakında.
Aha karşıda.
Karşıda olduğundan emin misin?
Eminim gördüm. Silahını falan gördüm. Rushlarsak alırız.
Bombam var mı?
Öldü sandım, silah alıyordum. Diğeri de geliyor.
M4'ü var adamın.
Birazdan biraz 556 salar mısın?
Salarım.
Çatıda mı ki lan bu adam?
Çatıda olsa silah olurdu. Geldi. Canı bir. Helalsin bana gel.
Evet arkadaşlar çok güzel aldık. İşte istediğim oyunculuk. Aa, senin ismi ne lan? Adamın ismi Fearless.
Ha, fark ettim. Ama bunun değişik.
Bak bunda 556 var bayağı bir. Ha.
Çanta doldu ya. O kadar 556 var.
Var mı? Varmış bir tane.
Bende de seviye şey yok ya. Seviye 3. İşte seviye 2 var var.
M4'ün yoksa gel.
Daha bende seviye 2 şey yok kanka çanta. Ve buldum. Çatıyı oynayalım bence. Gel çatıyı oynayalım. Lütfen bırakayım.
Çatıda kimse yok şu an. Kar 98 buldum, alacağım.
Tamam sen al. Ben çatıyı oynuyorum. Çatı daha güvenli.
3x veya 4x lazım bana.
Gel al, saldım.
Nerede?
Yerde.
Aldım.
Almışım tamam.
Kar 98 var ya, o yüzden.
Çatıyı oyna, çatıyı oyna, çatıyı oyna.
Geldim. Ben hiç uğraşmayacağım ya öyle. Benim taktiğim var.
Adam indi. Adam indi mavi.
Hayır burada.
İşte burayı dedim ya.
Önümüzde. Canı bir. Gel geriye.
Rushla istersen.
Bomba atacağım.
Ama rushla, ha rushla. Kanka rushlayacaktın ya.
Yapma ya.
Don't give up.
Rushlayacaktın sen orada.
Your teammates can still recall you.
Neyse arkadaşlar İbo alır diye düşünüyorum.
Yapma. O ne biçim bir şey?
Kanka canlandırmayacaklar şimdiden. Bekleyelim.
Can still recall you.
Chat'e ben bir chat'e yazayım ya. Adamları ses atma.
3 numara canlandırıyor.
Yazamadım da neyse. Kanka ben dedim abi orada rushlayacaktın sen. Bak kanka yakınındaysa bomba atma. Rushla. Arkadaşlar bir de bana demeyin neden İbo'ya taktik veriyorsun falan diye.
Susun.
1-2 aydır oyuna girmiyor. Ha, oyunu unuttu, refleksleri falan gitti.
Please recall me.
Arkadaşlar ondan dolayı ben de taktik veriyorum.
Gel power'a baskın atalım.
Tamam. Arkadaşlar ilk ona girersek bu videoyu zaten atmış oluruz ama giremezsek atmayız yani, onu da söyleyeyim. Yani arkadaşlar bu video YouTube'da varsa ilk ona girmişiz demektir.
Ben ortayı kapıyorum.
M24 buldum. Güzel. Çok güzel.
Tamam, ben takılayım 24 tane.
M762 bulursan salarım.
Yok, ben kar 90. Ha buldum, gel gel. M760 var burada.
Tamam. Salıyorum ben M24'ü kanka.
Tamam.
Bir de M416 lazım kanka bana.
Bana M4 ile 6x lazım.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Yani bence çok güzel bir maç olacak.
O 4x'i ben alabilir miyim?
Ha 4 mü? Görmedim ki. Almadım zaten. Kar 98 var, alacaksın.
Yok. M24 varken kar 98'e ne gerek var?
Evet arkadaşlar görüyorsunuz ve kanca.
Helal Güzel.
Tek attım. Bence çok güzel.
Aa, ben dönüştürmeyi unuttum. Nedense dönüştürmüyorum.
Şey bulursan yakın dövüş ben tek atabilirim.
Yok, ben de tek atıyorum ya. Benim şansım çok. Ben ne zamandır hiç dönüştürme yapmıyorum o yüzden. Aha, yakın dövüş buldum, pala buldum.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Ay.
Evet, ben de kanka.
Çok güzel. Bu maç win almamız lazım bence ya.
Bence lootumuz çok iyi.
Evet. Kanka ben çatıya doğru oynayacağım. 4x var bu arada sende yoksa.
Var var. Ama yine de kullanmayacaksan verebilirsin.
Şu anlık düşünüyorum ya. M700'e takacağım.
M700'de 4x gitmez bu arada. Araba. Yedi bayağı bir benden. Başka yerden sıkan var. Benim arka bot var arkada.
Bot değil de.
Beni çekiyor, yapma. Bana gel, bana gel, bana gel.
Helal. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir maç. Çok heyecanlı.
Kit alabilir misin? Yok.
Kit.
Kitim yok.
Al bunu. Al bunu.
O çatıya çıkarak hata yaptım.
Ben biliyorum zaten böyle bir şey olacağını da.
Ben de biliyordum, o yüzden pek emin değilim dedim ya.
Ben de rushlasak mı rushlamasak mı ya? Onun arasında kaldım.
Bence en mantıklısı geriden oynamak şu anlık.
Rushlamak zaten. Aynen. Power tehlikeli.
Abi ben oradaki arabalıya bir M24 vuruş yapsaydım var ya ne güzel olurdu.
Kaç abone var Nihat demiş.
Bana sıkan adam. Aha paraşütlü adam indi.
364. Nerede? Info, info.
Buraya ev önümdeki çatı.
Gördüm.
Ona bir M24 vuruşu gelir mi benden ya?
Kanka burası çok iyi. Vurabilirsen vur, vuramazsan ben vuracağım. Ay.
Yapmadım ya. Ay M24 de vurdum.
Arkadaşlar M760, M762 3x sprey attım.
Olsun sorun değil. Ben M4 4x beğeniyorum genellikle.
Ben M7, ben M4 mü dedim temin?
Aha adam, ona da ben vurayım.
Vur vurabiliyorsan da. Gerçek galiba. Tamam. Tamam sen çok rahat vurabildiğine göre botmuş.
Ben yok, gerçekti bu arada.
Bilmiyorum. Bana bot gibi geldi.
Direkt döndüm, geriye geçtim.
De kanka şeye gelsene, hani temin bir yere çıkmıştık ya, orası.
Direkt döndüm vurdum.
Orası çok iyiydi ve güvenliydi.
Neresi? Ha tamam çıkarız.
Orası bence en güzel yer şu an bizim için. Seviye 3 şey var.
Çok güzel değil ama.
Çanta. Da, arkada kimse yok.
Ha.
Sefai baylar.
Bana gelebilecek misin?
Buraya gel. Tamam dur. Gelsene buraya.
İçeri gir, içeri gir.
İçerisi daha tehlikeli. Kanka bir tık daha geri oynayalım bence. Veya o tepeye çıkalım bak. Oraya çıkmadık. Kitin var mı?
Var var.
Güzel. Arkadaşlar bir de İbo ile Buzcağır çıktı. Garip bir şekilde. Ben çok şaşırdım. Dershanedeydim, bana fotoğraf attı, eve gelince gördüm.
Aha alan bize değil, çok sıkıntı.
İstesek gireriz de. İşte denemek ya. Tehlike almayak.
Adamı gördüm.
Bir de canımız hızlı gidiyor ya.
7-1. Çık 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 çık. Alandan çık. Aşırı hızlı can götürdü bende.
Oo, benim yerim çok güzel. Tam ucundayım. Şöyle yapalım. Alana nasıl gireceğiz?
Adam nerede?
Yerlerini bilmiyorum. Görsem ben de indireceğim.
Aa, arka. Ya kayaya geçmiş arkaya ya.
Neyse kanka. İlk ondayız, tamam mı? Kaya dediğin nerede?
Solda.
Şu mu?
Hayır.
Bekle. Bu yapacağım hareketlerden başka hareket yok artık bence. Çok tehlikeli.
En mantıklısı şu anda alana girmek.
Buradan hafif hafif temizleyebilirim.
Gerçek adam oyun alanına gitti.
Ha.
Hı hı.
Şurası güzel. Aynen.
Bu Elvin alır mı? Alır mısınız ki?
Belki. Araba geçiyor da o öldü ya, o kesin. Aynen öldü.
Aynen öldü. Yorku.
Çok kişi alana gitti ki. Nereye sıkıyor?
Arabanın oradaki kili çalmaya çalışıyor.
Ama gitti. Bana 4 de gitti. Ne yapacağız?
En mantıklısı alana girmek.
Hala alanda değil miyim? O taraf da tehlikeli işte.
Eve çık.
Bir galiba.
Arkadaşlar siz bu Royal Pass setini beğendiyseniz yorumlara yazınız.
Evet arkadaşlar, biz çok beğendik.
Yani
Evet, yerimiz çok güzel.
biz ikimiz
Kanka benim internet veya senin internet kasıyor. Sesimiz birbirimize.
Nihat arkadaşımız fulledi.
Evet arkadaşlar, biz çok sevdik ve ben fullledim. Oy! Buymuş arkadaşlar usta.
Alan bizde, sorun yok.
Aynen.
Son bir kişi.
Çok rahat. Da pusuyor işte.
O da net arkada bir yerdedir.
Hayır, pusuyor ya, pusuyor.
Net var ya arkanda bir yerde tek başına o çıkacak, sizi vuracak.
Ben direkt şu hamleyi yapacağım. Bak geçeceğim. Direkt şöyle şuraya geçeceğim. Vuramayacak. Kulübede olabilir mi?
İmkanı yok.
Arkadaşlar sizce yorumlara yazın. Şimdi herkes şey yapacak. Videoyu sonuna kadar izleyecekler. Diyecekler kulübede.
Hı.
Aha.
Net olursa bu şeylerde. Aha ben ne dedim?
Aha.
Ben ne dedim?
Ben ne dedim? Bak tam şuradaki evi işaretliyordum 3 numaraya.
Yapma, yapma. Helal be.
Evet. Arkadaşlar win. Elinize sağlık diyorum. Oha ben temin de bu adamı vurmadım ya.
Hayır hayır.
Çakarı.
Elinize sağlık arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İbo bir şey diyor musun kanka?
Bu videoya 30 like gelirse ve beraber AK vs'si gelecek YouTube arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.